Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Murder Drones'un altıncı bölümü Çıkmaz Sokağı izliyoruz. Bundan sonra bir bölümümüz daha kaldı. O da üç hafta önce yeni yayınlanmış. Evet, lafı da fazla uzatmadan hemen başlayalım. <laughs> Çok tatlı ya gerçekten. Reklamlar olmasa daha da tatlı olacak tabii. Bu ne lan? Bilgisayar. Kimin bilgisayarı bu? Bilgisayar gidiyor, Allah Allah. Ne oluyor ya? Neden bu seride herkes böyle <laughs> diye korkarak sesler çıkarıyor, ben anlamıyorum ki. Gören de diyecek ki kurt adam ya da vampirler kovalıyor bunları. Aa, bu da onun kadar korkutucu ama. Ses çıkardığının farkında mısın? Çok kötü şeyler olacak. Onlar ne lan? Çok ürkütücü. Ne onlar öyle? Biri kamerayla izliyor. Sanırım.
Te... Tessa?
Ee, beni hatırlıyorsun.
<laughs>
<laughs> Kocaman olmuşsun ve yakışıklı. Gözüme zehir kaçtı. Bu ufaklık da kim?
Gözüme zehir kaçtı.
Aa!
Uzi, sen niye buradasın insan?
<laughs> İnsan mı?
Seni kaç defa öldürdüğümü saymayı bıraktım artık.
Sonra dronları klonladılar.
<laughs>
Aa, cidden sensin.
Her zamanki Jay.
Sin dünyada kayboldu.
Patron kaçtı.
Yollarımızı ayırdık diyelim. En son bildiğimiz kadarıyla sizin peşinizi bırakmamakta niyetliydi.
Ama neden?
Biz de onu çözmeye çalışıyoruz Hödük Bot.
Bu kız kesin başımıza bela açacak.
Ekibimiz büyüyor galiba, emin değilim. Tessa diye yeni bir karakter geldi. Çok ilginç. Bu kızın ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Virüs mü ne, emin değilim valla. Abi Uzi de uçuyor.
Jay, Sin'den emir gelmiş. Gösterir misin?
Tam da uçamıyor.
Adım bir.
<laughs>
Bölgeyi dronlardan arındırın ve bir üs kurun. Adım iki.
Bu sembolü barındıran laboratuvarlara bakın. Çok bir olayı yok gibi ama Sin bunu istediyse hepsini yakacağız demektir. Bu böcek de giriş biletimiz.
Hepsini yakacağız demek.
Jay, gemimi park et.
Ha, o yüzden mi aldı o bö- böceği?
Ee, emredersin patron. Ver.
Dol'un bu işle ilgisi ne? Ve ona... Ne oluyor?
İnsanların zamanında onun ailesine zarar verdiğini düşünüyor.
Ha.
O yüzden onlara genetik bir hastalık bulaştırdı.
Ve...
Bana kalırsa haklı da. E hadi ne bekliyorsunuz?
<laughs> Bu kadar karanlıktan. Uzi'yi çok fazla sorguluyor. En güzel oğlum, biraz konuş da sesini duyalım be. Tessa En'den hoşlanıyor mu? Sanki emin değilim ama. Uzi'yi bu şekilde görmek çok ilginç ama o bu çok havalıymış.
Peki bu asansör planda var mıydı?
<laughs> Uzi ne yapıyorsun En'in saçına ya Allah'ım ya. Evet, her yerde bir pençe izi ve cesetler.
Ah.
Hem de çok fazla. Orada yapma yazıyor. Eyvah eyvah. The Leaks mi?
Aslında yoktu. Sizin gibiler için sonradan konulmuş bir güvenlik önlemi olabilir.
Bizim gibiler. Ne oluyor o? Bakma diyor.
Bu insancığa diğer insanların yaptığı güvenlik önlemleri sökmez.
<laughs> En'in elini tutacaktı, olmadı.
<laughs>
Erişim reddedildi.
Umarım.
Seni alt etmek için girmemiz şart.
Ve annenin geçmişini öğrenmek için, değil mi Zi?
Z?
Evet.
Ne Z'si? Hayır Uzi, ona Z deme sakın. Ya aslında uyuyordu ama.
Ha, pekala. Kaynaklara göre... Aa, e ben de buradan gitmiş olurum ama beni kurtarırsanız da hoş olur yani, sağ olun.
<laughs> Aa, ne olduğunu hiç anlamıyorum ve bu çok iyi. Bebek.
Bebeği yok edeyim mi?
Sormam bile hata!
Ay, adı da çok tatlı masum gözüküyordu ama. <laughs> En'in tepkisi çok iyiydi. Sorma bile hata.
Merhaba şirin robotlar.
Siz nesiniz öyle be? Ne oldu?
Sistem bir şey der diyor ama kafana bir yarı kalmışsın. Ee, neredesin sen? Diğerleri nerede? Kafanda mıknatıs var. Aman Allah'ım, ne yapıyorsun? Kafalar.
Nöbetçiler bunu getirdi. Kaliteli parçalara zarar vermemeye çalışıyorum.
Ee...
Elbette bazı parçalar daha değerli, öyle değil mi?
Aa,
Daha değerli. Aa, bekle. Onu parçalarsan başına bela alırsın. Benden söylemesi.
Aa, hiçbiri kendinde değil ki. Bu ilk seferimiz değil.
aa. Bu hoş değil.
Tamam, bu kadarı yeter.
Uzi güçlerini kullanmıyorum. Çok ilginç.
O cadıları bile alt ettik. Ama sıfır ikiyi bizi ölüme terk ettiğinden beri görmemiştim doğrusu.
sıfır iki mi? sıfır iki kim lan?
Küçük dostum, eğer o şeyi benim üzerimde deneyecek olursan seni mahvederim.
Ama daha kötüsü.
Ne oluyor lan? Ne yapıyorsunuz siz?
Harikasın dostum.
Ann, sen kimin tarafı?
Şurayı kesmeyi denedin mi?
Ay, ay, ne yapıyorsun?
Hı. Ha?
Wow! Nori'nin çocuğu buradaymış.
Ne?
Daha çok sakinleştirici lazım. Biraz saldırgan.
Ha? Ne oluyor, ben anlamıyorum. Daha onlar sakinleştirici mi? <laughs> Görüşürüz dostum.
Ah sonunda! İşte şifre tanrım.
Bunca zaman bunu yapabilir miydin?
Kalkabilecek misin?
Annemi nereden tanıyorsun?
<laughs>
İyi biri miydi? İşleri batırmadı değil mi?
Abicim siz nesiniz? Ne yapıyorsunuz? Niye?
Diğerlerine geri dön.
<laughs> Söylemeden edemeyeceğim. Ona çok benziyorsun. Mor gözünü saymazsak tabii.
Ağır ol manyak kadın. Yanlış kişiyi yak...
Mori'ydi, değil mi? Tüm aile bireylerini yok etmenin akıllıca olduğunu sandı.
Ama
Bekle, dur. Cidden. Neyden bahsettiğini bilmiyorum.
neden? Neden? Niye bu kadar vahşi bu seri? Neden? Eyvah, boku yedim diyor.
Buradalardır değil mi?
Merak etme, V'yi kurtaracağız.
Ve Uzi de.
Dünyaya bir göz atmak ister misin?
Hayır Tessa, zamanımız yok.
Ne yapıyorlar? Uzi'ye niye bunu yapıyorlar anlamış değilim.
Kaçmış olamazlar seni aptal.
Aa, çok kötü.
Ama önlem almakta fayda var tabii.
Aman Allah'ım, o şeyler sizin tarafınızda mı yoksa? Abi o şeyler kuşa benziyor, emin değilim. Çok iğrenç yaratıklar. Uzi neyin var? O ne lan?
Parçalanıp zarar görmüş yapay zekalar mutasyona uğruyor. O şey öncesini konak olarak kullandı. Sonra her yere yayıldı.
Ne ki o?
Oradaki insanlar neler olduğunu gördü. Ama ne olduğunu anlayamadılar. Tek yaptıkları işleri daha da kötüleştirmek oldu.
Peki ya Uzi? Onu düzeltebilirsin değil mi? Bu yüzden buradasın.
Hmm.
Enfekte olmuş dronları tespit etmek için buradayım. Laboratuvara ulaşıp o listeyi bulduğumuzda bir drone yerine evreni kurtarmayı tercih edeceğiz Zen. Arkadaşın bir süre sonra kendini kaybedecek.
Sen öyle şeyler. Sen öyle şeyler. Aman Allah'ım, siz nereden geldiniz? Hoş değil. Bir de patlamış mısır izli, e, yiyerek izliyor ya bunu. Uzi.
Hey dostum. Ben insan olarak sana uslu bir kuçu kuçu olmanı emrediyorum.
Ha. Lütfen.
Lütfen.
Bu işe yarayacak mı dersin? Ay terbiyesiz ay.
Seni yaramaz yaratık.
Evet o benzin değildi, kandı. Ay, insanlardan korkuyorlar mı? Uzi bir şeyler yapıyor. Dostum farkında değil misin?
Ah, bana aldırma.
Uzi'cim sana ne oluyor? Uzi'cim. Aa, ne oldu da hiçbir fikrim yok.
Wow! Biraz yardım mı etsen?
Aa, inanmıyorum. Kendi şeylerin sana doğru, sana karşı şey oldu. Niye? Anlayamadım sebebini. Ben gerçekten anlamıyorum. Hani sağda solda ölüm oluyor. Uzi'ye ne olduğuna dair bir fikrim yok. Sadece bakarsanız mı etkiliyor? Çok ilginç. Ne oldu? Aa, Uzi çok ilginç bir drone.
Kapalım.
Aa, arkadaşlar. Uzi beni endişelendirmeye başladı.
Sonra hiçbir işe yaramadım deme sakın.
Vi! Uzi iyi mi?
Yaralı. Buradan gidiyoruz.
İsterseniz ona bakın.
O nöbetçileri kontrol edebileceğini söyledin.
E, en azından beni pat diye kapatamıyorlar. Tek yapmamız gerek...
Ne halin varsa gör. En.
İnanmıyorum. Bu V mi C mi emin değilim.
Sorun yok Ann. Henüz V'ye planımızdan bahsetmedim.
Sana ne söyledi o? Oh, başım çatlayacak gibi. En!
Abi eli görünce mutlu oluyor. <laughs> Abi yerim ben seni ya. Yerim ben seni ya.
Kardeş gibiler gerçekten. Oo, En'in bakışına bak. Evet, ya çıkmaz sokak dedi, doğru gerçekten. Bir türlü çıkamadılar çünkü. Kırmızı göz hiç iyi değildir. Niye geri uyandınız siz? Bir hedefi izliyorlar. Kim o? J C Johnson. Çok ilginç. Ne yapıyorsunuz siz? Bekle mi? Oo! Tuzak. Bence de en çok iyi değil. Oldukça kötü durumlar diyor. <laughs> Gözlerinizle iletişim kuruyorlar. Ne yapıyorsunuz peki burada? Niye hala buradasınız? Niye ayrılmadınız? Aa, onu da durdurmuşlar. Ee, lütfen beni yuvaya yerleştir.
Bu biraz tuhaf.
Bu bir tuzak.
Evet, hayır, boş ver.
Yapma!
Niye?
Hey! Burada işler kızışmış biraz ha.
Ben anlamadım. İnsanlara güvenmemek lazım sanki. He? Birbirlerini seviyorlar. <laughs> Yerim ben sizi gerçekten. Bu kadar terlemeyin, gerek yok. Ben gerçekten anlamıyorum.
Ey.
Robotumu çalma lütfen.
O kimseye ait değil. Sana ıy, çok kabasın.
<laughs> Gerçekten mi? Ups. Ups. Neye neden olduk? Bir şeyleri açtı. Aa, Oh, bunlardan çok fazla var.
Aa, umarım biz kaçakları görmezler.
Aman Allah'ım. Bu en kötüsü işte. Oo, bu kan istiyor. Diğerleri kan istemiyordu ama bu istiyor.
Uzi, hayır!
Aman çoğalıyorlar.
Ben anlamıyorum. O kim lan? Jay mi o?
Onu vurdun mu?
Ben elini mi kesti yanlış görmediysem?
Kahretsin, bu çok kötü oldu. Hadi ekip.
Çabuk ol!
Vi! Seni geride bırakmayacağız Vi! Her ne kadar psikopat pisliğin teki olsa da seni geride bırakmamalıyız. Ha, gözlük takmış bir de ya. Bunlardan daha fazla var. Vi, bin artık şuna Vi!
Şey... E...
Hayır, hayır, hayır! Vi, sensiz yapamayız!
Hayır.
Uzi, sana güveniyorum.
Aman Allah'ım.
Vi, lütfen!
Hayır, böyle bir şeye gerek yoktu. Böyle bir şeye gerek yoktu abi. Niye kendini feda ettin ki? Niye? Niye? Evet arkadaşlar, bugün sizler birlikte Murder Drones'un altıncı bölümü Çıkmaz Sokağı izledik. Ne kadar karmaşık bir bölümdü böyle. Hiçbir şey anlamadım. Bir kişi, şu an kim olduğunu hatırlamıyorum, Uzi'nin kendini kaybedeceğinden bahsetti ve buradaki kapak fotoğrafı da beni gerçekten hiç e, şey yapmıyor, aydınlatmıyor şahsen. Biraz korkutuyor. Sanki En ve Uzi birbiriyle savaşıyormuş gibi ve bu benim isteyeceğim en son şey. Şey çok tatlıydı bu bölümde. Aslında Dur ya. Bu bölümde ne oldu öyle? Bu kuş gibi yaratıklar var ya arkadaşlar. Onları ben yukarı bak da bir tane kuş var ya, onun e, dizaynına benzettim. Bayağı ona benziyorlardı. Ondan sonra psikopatlar Uzi'ye birine benzediğini ve Tori'min ne demişlerdi? Bu ismi hatırlıyor musun diye sordular. Parmağını falan kesmeye çalıştılar. Yani bu bölümde gerçekten çok ilginç deneyler yapıldı ve ben hiç hoşuma gitmedi bu deneyler. Ondan sonra Uzi'nin elinde bir şey var. Kontrolü kaybediyor. Neden anlayamadım. Hani ben o güçlerini artık kontrol edebiliyor zannediyordum ama sanırım bu bir yalan sadece. Eni görünce rahatlıyor ama sanırım bundan sonra en sonki sahnede de dediği gibi bana neler oluyor falan dedi ya. Sanırım Uzi'yi kaybediyoruz ya. Zaten bir, birkaç bölümdür iyi değildi. Şimdi iyice kaybediyoruz. He, neyse arkadaşlar. Ee, diğer bölümde görüşürüz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmamışsınız. Çok sevinirim. Görüşmek üzere.